Dostlar, elek kurudu. Filmlerimizi şimdi bir deneme, yani Aydinger'le de denedik. Şimdi pozlamasını yapacağız. Nasıl çıkacağına bakacağız. Asetata da deneyeceğiz. Bakalım hangisinden daha iyi sonuç alacağız. Birçok atölye Aydinger'le bu işi yapıyor. Önemli olan siyah alanın mümkün olduğunca ışığı öbür tarafa geçirmemesi. Çünkü pozlama olayı bu ipeğin üstüne çekmiş olduğumuz foto emisyonun pozlama makinesindeki yüksek derecede ışığa maruz kalarak sertleşmesi, maruz kalmayan bu siyah alanın altında kalan kimyasalın da ışık görmeyerek sertleşmeme durumunda devam etmesine dayalı. Sonra tazikli suyu eleğimizi yıkadığımız zaman koyu alanların altındaki kalan foto emisyon sertleşmediği için dökülecek. Ancak ışığa maruz kalan diğer yerlerse sertleşerek elek ipek bezinin üstünde tutunacak. Mantık bu. Şimdi biz sizlerden 4 tasarım 3 baskılı dedik. Yataylamasına bir emisyonlama yaptık. Normalde sizlerden beklenen her bir filmin bir yerine birinci tasarım birinci baskı, ikinci tasarım birinci baskı, üçüncü tasarım birinci baskı, dördüncü tasarım birinci baskı diye üstlerine bir yerlerine yazmanızdır. Burada da aynı şekilde birinci tasarım ikinci baskı. Bu birinci baskısı. Bu kolon birinci tasarımın birinci baskısı, ikinci baskısı, üçüncü baskısı. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir cetvelimiz var. Mümkün olduğunca filmimizi çerçevelerden eşit ölçülerde, çerçeve başlangıcından eşit ölçülerde pozlamaya çalışıyoruz. Ayrıyeten boyayı dökeceğimiz üst tarafına bir miktar daha, dip taraftan bir miktar daha fazla boşluk vereceğiz buraya. Mesela buraya diyelim 8 santim ya da 7 santim gibi filmimizi buradan başlatacakken bu aşağıda 5 santimetreye kadar ya da 6 santimetreye kadar düşebilir burası. Filmin başlangıç noktası, boyalı alanın. Şöyle uygun bir şekilde filmlerimizi yerleştiriyoruz. Bant ve falçata. Bir de falçatamız vardı.
Bir saniye. Burada hocam.
Tamam. Şimdi her bir şeyimizi, filmimizi bu şekilde Eleğin üstüne sabitliyoruz. Zaten pozlama makinesi bu filmi cam, bu taraf camda olacak. Cam camla ipek bezi arasına yapıştıracak. Bu sadece yerini sabitlemek için. Film kaymasın diye taşınırken. Köşegenlerden de yapabiliriz. Cetvelle mümkün olduğu kadar eşit hizalama yapmaya çalışalım. Bakın bu ikinci baskı, birinci baskının tam içine oturuyor. Arkadaşınızın hazırladığı, gördünüz. Şöyle. Biz şu çizgi üstünden hizalamamızı yapabiliriz. Aynı şekilde üçüncü baskımız. Kapat abi videoyu. Bu kadar şeyi çünkü.